Krep yapacağız. Ee, ve muhteşem oluyor. Canlı yapmamın sebebi hiçbir şeyin olmadığını canlı canlı seyrederseniz ne kadar güzel bir cumartesi gününde e, evdeyiz, hepimiz evdeyiz. Hadi hep beraber bir krep yapalım, olur mu arkadaşlar? Şimdi malzemelerimizi tek tek hemen koyalım. üç tane yumurtamız var. Hemen yumurtalarımızı tek tek kıralım. Bu şekilde. Bir yandan da böylece tarifi vermiş oluyorum. Herkes uyandı mı? Merhabalar tekrardan. Evet, üç yumurtamızı koyuyoruz. Ve biraz çalkalıyoruz. Biraz çalkalıyoruz. Muhteşem bir krep arkadaşlar. Yani yapın, harika oluyor gerçekten. İçinde yağ yok, onu söylüyorum. üç yumurtamızı kırdık. Şimdi içine iki bardak süt koyacağım. Bu ben ölçtüm. Normal bardaklarla aynı arkadaşlar. iki bardak sütümü de koydum. Bu şekilde. Bütün her şeyi canlı yapmaya çalışacağım sizler için arkadaşlar. A yüz bir, BİM hepsi canlı gelecek. Ee, biliyorsunuz haberler de var kanalımızda. Ee, evet, bu şekilde çırptık. Ne koyduk şimdiye kadar? üç yumurta koyduk. iki bardak süt koyduk. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzda da biri tam olacak. Bir bardak un. Biri tam olacak. Ölçüsü kaçtı mıydı olmuyor. Bazı kişilerin süt alerjisi varmış arkadaşlar. Daha önceden ben yapmıştım. Ee, bir e, abonem dedi ki e, ben dedi süte alerjim var dedi. E, acaba suyla yapsam olur mu dedi. Ben de dedim ki valla ben hiç e, suyla yapmadım ama yaparsanız bana yazın dedim. Bana dedi ki mükemmel oldu dedi. Teşekkür etti bana. E, eğer ki o zaman şunu söyleyebilirim yapıldığı için. E, süt alerjisi olanlar suyla da yapabilir. İkincimiz, ikinci bardağımız şu kadar eksik bir un koydum. Şimdi bunu çırpıyorum. Şimdi canlı yayın da yapıyorum. Ee, biraz da tedirginim açıkçası. Aslında çok güzel oluyor ama e, tavaya falan dökerken ısısını falan çok dikkat etmem gerekecek. Ee, onları göstermek için zaten bu şekilde iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Lütfen siz de hemen yapın. Bunun arasına benim e, çocuklarım en çok e, çikolata koyarak yemeği seviyorlar. İsterseniz sucuk koyarsınız, e, isterseniz kaşar koyarsınız. Şimdi çok az bir tuz atıyorum içine, şu kadar. Yani siz kendi isteğinize bağlı. Şimdi biraz da şeker atacağım. Şeker, evet buldum. Şekeri de ben şu şekilde üç Şu şekilde üç tane atıyorum. O artık kendi isteğinize kalmış. Şimdi yapıp onları da size göstereceğim. Bu şekilde çırpıyorum. O kadar hızlı ki işte bu kadar. Şimdi tavaya gideceğiz. Bir yandan ben tavamı ısıtayım. Evet, tavamın altını yakayım ki iyice sıcak olacak tava. Şimdi dediğim gibi bir tane de şimdi piştikten sonra koymak için kap alacağım. Şu ıı, kirli olanları da hemen buradan uzaklaştırayım ben. Gözünüz yorulmasın arkadaşlar. Bunları çektim şimdi. Şunu da kaldırayım. Evet, şimdi bir tane de e, kepçe almam lazım. Evet, bir yandan siz orayı seyrederken ben bir yandan tavanın sıcaklığına bakıyorum arkadaşlar. Ee, kolay gelsin diyor. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Geçti. Ee, çok çok teşekkür ederim. Hep beraber yapıyoruz arkadaşlar. Hep beraber. Evet, tavam ısınmış. Bunu şu şekilde alayım ben artık. Evet, benim oğlum e, çikolatalı seviyor. Çikolatalı yapacağım. Tavam ısınmış. Hemen geliyorum. Ve altını kıstım. Şu şekilde. Evet, altını kıstım.
Beni dinlememiş. Muhtemelen Wi-Fi.
Ee, arkadaşlar kusura bakmayın, bir e, tabii canlı yayın olduğu için e, canlı yayınımız bir gitti. Ben hemen e, ayarladım ve devam ediyoruz. Nerede kaldık? Tavamız ısındı dedik. O zaten yayın gelene kadar hiçbir şey yapmadım. Hemen şöyle bir şöyle gösteriyorum. E, kepçe kadar diyeyim. Ben eski dille çomça dedim. E, Adanalıyız. E, tabii Adanalı ağzı biraz geliyor. E, bu şekilde akıtmamı koydum. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Evet, ben bir çomça kadar hemen bu ısınmaya başladı. Evet, hemen bu şekilde hiç yağ koymuyoruz kesinlikle.
Evet, altı ısınacak biraz. Zaten ısındıkça kendi kendine kalkıyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde biraz kısık olduğu için yavaş yavaş, çünkü çok hızlı yanıyor. Ee, o kadar çocuklar çok seviyor. Hem yumurta var hem süt var. Ee, ve e, çocuklara çok ideal bir kahvaltı oluyor. İçine de herhangi bir çikolatayı sürersiniz, hiç fark etmez. E, ya da sucuk koyarsınız ya da kaşar koyarsınız. Çocuklar bayılıyorlar. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şu şekilde o kadar kolay çeviriyorum ki anlatamam. Selam, kolay gelsin diyor Songül Hanım, teşekkürler. Çok sağ olun. Lütfen deneyin. Teşekkür ediyorum. Ee, devam ediyorum bu şekilde. Aynı şekilde e, Berna Hanım, benim oğlum da öyle gerçekten. Sabah kalkıyor, diyor ki anne krep yaptın mı? Çok bayılıyorlar buna. Siz farklı türlü yapıyor musunuz bilmiyorum ama ben Ee, tekrardan canlı yayınımız gidiyor. Kusura bakmayın, herhalde bu şekilde biz canlı yayınımıza devam edeceğiz arkadaşlar bitene kadar. Kusura bakmayın. Ee, ara ara kendi mobil verimi almama rağmen e, yine arkadaşlar ne olursunuz kusura bakmayın. Yani canlı yayının verdiği şeyler ve bu şekilde hemen, evet, bu şekilde hemen arkasını da yapıyoruz. Tadı mükemmel oluyor gerçekten ama bu ölçüyü sakın kaçırmayın. Dediğim gibi eğer ki süt haline kesinlikle e, suyla da çok güzel oluyor. Bunu bana bir abonem söyledi. Ona da teşekkür ediyorum gerçekten. E, süt yerine su da koyabilirsiniz. Ola ki sütünüz de yok. Bunu suyla da yapabiliriz.
Badem sütü de bir alternatif.
Ha, onu bilemiyorum. O, o yapmadığım bir şey.
Ba- e, süt alerjisi olanlar badem sütüyle de yapabilir.
Ha, o da olabilir. Aynen aynen kesinlikle.
Aynen.
Şurayı iyice kızarmadı. Herhalde çok kısık. Ee, şu e, canlı yayının gidip gelmesi beni biraz tedirgin etti. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Sizi çok seviyorum gerçekten. Yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince de yani değişik davranamıyorum. Bu şekildeyim yani. Keşke biraz heyecanlanmasam. İki yıl oldu e, kanalda bu şekilde yapmalarım ama sizin karşınızda heyecanlanıyorum arkadaşlar.
İlk günkü heyecan var herhalde.
Aynen devam ediyor. Evet. Krebimiz bu şekilde çok çok güzel oldu. Şimdi ben bunu koyuyorum. İkinciyi atmak istiyorum hemen.
Bu daha güzel olacak. Kesinlikle. En azından sizinki sabah istiyor. <laughs> Benimki her öğün bunu yese bıkmaz. Ya demek ki çocuklar çok seviyor ama bence yesinler yani. E, madem seviyorlar, dediğim gibi içinde çok besleyici şeyler var. Yumurtayı veriyorum çocuklara, yemiyorlar. Ama düşündüm taşındım, yumurtayı nasıl yedirebilirim bu çocuklara diye. E, gerçekten bu şekilde yiyorlar. Esma Hanım, Esma Hanım hayırlı günler, e, merhabalar. E, teşekkür ediyorum. Şimdi daha güzel oluyor bence. E, ve e, Berna Hanım yapıyorum zaten. Şu an yapıyor musunuz? Berna Hanım hadi bakalım, inşallah sonucu da yine buradan yazarsınız. Evet, bu daha güzel oldu bak. Diğer canlı yayın gidip geldi gidip geldi, öbüründe çok şey yapamadım yani. Bu daha çok çok güzel oldu.
Evet, bunun rengi tam tuttu.
Tam tuttu kesinlikle. Daha böyle tavanız büyükse, daha ince olursa daha da güzel oluyor ama çocuklar için hiç fark etmiyor. Hapur hapur yiyorlar valla. Sevmeyen var mı bu krebi? Yazabilir mi? Sevmeyen çocuk var mı? Ya da çocuğu sevmeyen var mı arkadaşlar? Biz böyle en iyisi sohbet edelim. Yani yasak da var. Sokağa da çıkamıyoruz. Buradan bayanlar, erkekler hiç fark etmez. Bayan arkadaşlarım e, der.